Merhabalar. Ülkelerin son dönemde tarım sektöründe uyguladıkları politikaları yansıtmak amacıyla hazırladığım konuşma serisine bugün Yeni Zelanda ile devam etmek istiyorum. Yeni Zelanda denildiğinde ilk akla gelen sektörlerden birisi tarım sektörüdür. Tarımı hatırlarken Yeni Zelanda tarafından uygulanan politikalar nelerdi? Diğer ülkelerden farklılaştıran yönleri nelerdi? Bunları bilmekte yarar var. Nitekim yıllar önce okuduğum bir makale ile Avrupa Birliği ortak tarım politikası ile Yeni Zelanda tarım politikalarının politik ekonomi yönüyle farklılaşan yönleri nelerdi? Onlara dikkat çeken bir makaleyi okumuştum. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Avrupa Birliği'nden bahsederken ilk aklımıza gelen sübvansiyon ağırlıklı korumacı politikalar olurken Yeni Zelanda'da 90'lı yıllarda sübvansiyonların gitgide azaltılması politikası karşılığında tam tersi yönde kırsal girişimciliğin de bir o kadar geliştiğini, inovasyonun çiftçiler tarafından bir o kadar kabul edildiğini ve daha rekabetçi bir çiftçi yapısına kavuştuğunu görmekteyiz. Yeni Zelanda'da tarım çok önemli ve stratejik bir sektör olup 2022 rakamlarına göre ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık %10'unu tarım sektörü oluşturmaktadır. Tarımda istihdam edilen nüfus ise %13 gibi önemli bir rakama gelmektedir. Bununla birlikte tarım özellikle hayvancılık tarafından üretilen metan yoluyla Yeni Zelanda'nın sera gazı emisyonlarına önemli bir katkıda bulunmaktadır. Üretkenliği ve karlılığı korurken aynı zamanda emisyonları azaltmak ülkenin iklim değişikliği hedeflerine ulaşmada hayati önem taşıyacağından bu durum sektör için bir zorluk teşkil etmektedir. Son dönemlerde Yeni Zelanda'nın tarımdan kaynaklanan sera gazı emisyonlarını azaltılmasına yönelik bir takım politikaları geliştirdiği görülmektedir. Yaklaşımlardan biri azotlu gübre kullanımının azaltılması, toprak sağlığının iyileştirilmesi ve yenilenebilir enerji kullanımının artırılması gibi tarım uygulamaları yoluyla verimliliğin artırılması hedeflenmektedir. Bu sadece emisyonları azaltmakla kalmaz, aynı zamanda üretkenliği ve karlılığı da artırması beklenmektedir. Diğer bir yaklaşım ise ağaç dikmek, toprak işlemeyi azaltmak ve metan emisyonlarını azaltmak için hayvan yemi katkı maddelerini kullanmak gibi düşük emisyonlu tarım uygulamalarının kullanımını artırmaktır. Bu önlemler hayvancılıktan kaynaklanan emisyonları dengelemesine ve tarımın genel karbon ayak izinin yardımcı olmasına, azaltılmasına yardımcı olmasına olarak değerlendirilmektedir. Ayrıca sektördeki emisyonları daha da azaltmak için metan inhibitörleri ve daha düşük emisyonlu hayvancılık üreten yetiştirme programları gibi yeni teknolojilerin kullanılması potansiyeli de bulunmaktadır. Ancak bu teknolojilerin geniş çapta benimsenmeden önce hem etkili hem de ekonomik açıdan uygulanabilir olmasını sağlamanın önemli olduğu da politikalar arasında yerini almaktadır. Peki Yeni Zelanda hükümeti tarımın geliştirilmesinde hangi role sahiptir? Şimdi bu sorunun yanıtını verelim. Yeni Zelanda'nın tarım sektörünün karşılaştığı başlıca zorluklardan birisi tarımsal faaliyetlerden kaynaklanan önemli sera gazı emisyonlarınındır. Sonuç olarak hükümetin emisyon azaltımlarını teşvik eden ve destekleyen politikalar ve düzenlemeler geliştirmesi hayati bir role sahip. Çiftçilere yönelik mali teşvik politikaları bağlamında hükümetin benimseyebileceği yaklaşımlardan birisi düşük emisyonları benimseyen çiftçilere mali teşvikler sağlamaktır. Bu iyileştirilmiş sulama sistemleri veya yenilenebilir enerji kaynakları gibi emisyonları azaltan teknolojilere yatırım yapan çiftçilere yönelik hibe ve sübvansiyonlar gibi önlemleri içermektedir. Hükümet ayrıca düşük emisyon uygulamalarını benimseyen veya önemli emisyon azaltımları elde eden çiftçilere vergi kredileri sağlamaktadır. Yeni Zelanda'nın gündemindeki konulardan bir diğeri ise çiftliklerdeki emisyonlarını raporlamasını ve emisyon azaltma hedeflerine yönelik çalışmasını gerektiren düzenlemelerin getirilmesidir.
Tartışılan konulardan biri diğeri hükümetin tarım sektörü için emisyon hedeflerini belirleyebileceği ve çiftliklerdeki emisyonlarını yıllık bazda raporlamasını zorunlu kılabileceğidir. Emisyon hedeflerini aşan çiftlikler para cezasına veya diğer cezalara maruz kalabilecektir. Hedeflerini karşılayan veya aşan çiftlikler ise teşvik veya ödüllerden hak kazanabilecektir. Yeni Zelanda'da yürürlükte olan mevcut politikalar ve düzenlemelere de kısaca göz atacak olursak, hükümetin tarım sektörüne kapsayan ve emisyon azaltımları için mali teşvikler sağlayan emisyon ticaret planını uygulamaya koyduğunu belirtmekte yarar var. Hükümet ayrıca tarım sektöründe sürdürülebilir ve emisyon azaltıcı uygulamaları destekleyen projelere finansman sağlayan sürdürülebilir tarım fonunu kurmuştur. Yeni Zelanda hükümetinin 2022-2025 yılları için ilk emisyon azaltma planı 5 ana alana odaklanmıştır. Bunlardan birincisi tarımdaki emisyonların 2025 yılına kadar fiyatlandırılması. 2. Yeni azaltım teknolojilerinin hızlandırılması. Üçüncüsü, üreticilerin değişiklik yapmalarını desteklemek. Dördüncüsü, sürdürülebilir tarım sistemlerine geçişin teşvik edilmesi ve sonuncusu ise yerli bilgiden yararlanmaya yönelik ortak bir hedef temelinde çözümler geliştirilmesi olacak. Tartışmaların yoğunlaştığı en önemli konu ise peki Yeni Zelanda et üretimi karbon vergileri nedeniyle durdurulursa Yeni Zelanda'nın ekonomisinde nasıl bir etki yaratacak? Bu